Cem'den mi? Neden? Anne cevap istiyorum.
Ben yaptım kızım. Yılmaz'a ben söyledim. Cem'den hamile dedim.
Ne dedin? Anne niye böyle bir şey yaptın? Cem biliyor mu bunu?
Seni Yılmaz'dan korumak isterken ateşe atıyormuşum. Cem hakkında yanılmışım kızım. Çok pişmanım.
Anne, sen benim hayatıma ne yaptığının farkında mısın?
Filiz.
Bırakın gideyim ne olur bırakın.
Ya beni buna sen mecbur ettin. Kaçamayacaksın artık.
Kimsiniz siz? Nereye götürüyorsunuz beni?
Ya bırak bu kimsiniz numaralarını ya.
Ömer!
Film mahvetti beni. Öyle herkesin yanında ağlayamam aslında ama.
Utanacak bir şey yok. Ağlamak güzeldir. Keşke ben de ağlayabilsem. Bu ev huzur dolu biliyor musun? Gerçekten. Sen insanı hiç yormuyorsun, ondan mı acaba? Yani merak ediyorum hiç mi derdin yok diye.
Benim gibi ailesini kaybetmiş çocuklar ayakta kalmak, mücadele etmek için çok yorulurlar. Çünkü çok yalnızdırlar. Fazla konuşturma beni. Şair kan var bütün kelimelerin altında diyor ya. Kurcalamayalım en iyisi.
Kelimeler olmadan da paylaşma olmuyor ama.
Ben geçmişteki sıkıntıları hatırlamayı sevmiyorum. Hayatın siyah tarafına bakıp da ne olacak?
Polyannacılık mı oynayacağız?
Hayata olumlu tarafından bakmak kötü bir şey mi? Bence sen de dene. Dene de yüzün gülsün biraz.
Ya bir şey soracağım ama kızma.
Sor.
Eğer Filiz'i unutamıyorsan, yani bana bir söz vermiş filan da değilsin. Araya giren biri olmak bana göre değil. Birileri acı çekerse ben de çekerim aynısını.
Filiz'i sonsuza kadar sildim.
Peki ama neden bu kadar öfkelisin? Filiz deyince bile parlıyorsun.
Aldatılmak nasıl bir şeydir bilir misin?
Aldatılmak mı? Emin misin peki?
Allah Allah. Nerede bu kız?
Üşüteceksin burada. Giy şunu. Çocuklarımı sevdiğim kadar dünyada hiçbir şey sevmedim ben. Günahım da sevabım da budur. Sizlerin başına bir şey gelir diye ömrüm korku içinde geçti. Mutlu olun diye uğraştım hep. Ama anneler de bazen hata yapabilir. Beni affetmesen de, bir daha yüzüme bakmasan da razıyım. Yeter ki bileyim, kızım iyi, bebeği iyi. Bu zor günleri atlat, başka bir isteğim yok kızım.
Anne tamam. Üzülsen de artık bir şey değişmeyecek zaten. Yılmaz sana inanmış. En azından söylediğin için sağ ol. Peki Yılmaz hiç mi tepki vermedi? Hiç mi bir şey söylemedi?
İnanmadı. Sadece sana inanacağını söyledi.
Ama öyle olmadı. Bana gerçek nedir diye sormadı bile. Onu aldattığımı düşündü. Beni lekeledi. Sevgimizi de lekeledi. Yılmaz benim sevgime layık değil. Hiçbir zaman affetmeyeceğim.
Ya beni? Anneni?
Sağ ol. Kabayım, bencilim değil mi? Bazen kendimi kontrol edemiyorum. Herkesi kırıyorum istemeden.
Ben konuyu açmakla hata ettim.
Yo, sen kendin gibisin. Ama ben... Baksana özür dilemeyi bile beceremiyorum. Efendim anacığım.
Yılmaz. Telaşlandırmayayım dedim ama Feride evde yok.
Ne demek evde yok?
Ben erkenden yattım. Feride oturuyordu. Bir uyandım, evde yok oğlum. Gece yarısını da geçti, meraklandım. Ne yapacağımı bilemedim.
Tamam anacığım sen rahat ol. Ben ilgilenirim. Hadi yat sen.
Hı hı.
Feride ortalarda yok. Gece yarısı Ömer'le buluşmaya gittiyse vay haline.
Ne olur buluştuysa?
Feride benim kardeşim gibi Aslı. Ömer böyle istediği gibi at oynatamaz.
Yılmazcığım, Feride Ömer'le birlikte değil mi? E onlara aşık kime ne?
Olmaz Aslı. Bize uymaz bu.
Ya ben anlamıyorum seni. Feride kocaman aklı başında bir kız. Senden mi izin alacak? Birazdan döner gelir eve.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.